Evet, Mossad'a yönelik eş zamanlı operasyonlar dedik, sıcak bilgiyi aktardık, üzerine konuşalım. Terör ve güvenlik uzmanı Doktor İmbat Muğlu Skype bağlantısı üzerinden bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Evet, şimdi MİT'ten yeni bir operasyondan bahsediyoruz. Daha önce gerçekleştirilen bir operasyon vardı. Yeni bir operasyon bize ne anlatıyor? Eş zamanlı gelen operasyonlar, sizi dinleyelim.
Tabii ki Mossad biliyorsunuz son dönemde özellikle İran, Türkiye, Lübnan, Suriye ve Irak eksenli bir çalışma yapıyor. Aslında bu bugünlük bir çalışma değil. Yıllardır Mossad özellikle Orta Doğu'da kendine tabiri caizse lejyoner şahısları bağlayarak, para karşılığında bağlayarak istihbarat topluyor. Çünkü kendisi İsrail'de, Amerika'da ya da Avrupa'nın başka noktalarında lider konumundaki ajanları vurup burada da maalesef ülkemizde de birçok vatan haini bunların emir ve komutasında Türkiye'ye ait olan, hassas olan ve Türkiye'nin beka meselesini ilgilendiren noktalarda bir akış sağlıyor. Aslında bugünlük değil, bu biliyorsunuz son özellikle 2 yıl içerisinde bakıldığı zaman 100'den fazla Mossad bağlantılı şahıs tutuklandı ya da işte hakkında kanuni işlemler başlatıldı. Ve bunların tamamına bakıldığı zaman eğitimli, özellikle istihbarat alanında, teknik takip alanında, güvenlik alanında eğitim almış kişiler ve bunların maalesef içinde emekli askerlerin ve polislerin olduğu bazı gruplar da var.
Hı hı.
Bunlar ne kadar biz bu bilgilerin nereye gideceğini bilmiyoruz demiş olsalar da bunu biz hepimiz biliyoruz ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, polis teşkilatında ve güvenlik alanında eğitim görmüş kişilerin bu bilgilerin devlet dışında, eğer devlet aktörleri dışında, devlet yöneticileri dışında başka birileriyle işbirliği yapıyorsanız bu bilgiler muhakkak başka ülkelerin istihbaratına gidiyor. Ki Mossad da bu konuda tecrübeli bir istihbarat teşkilatı ama artık Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı son yıllardır tarih yazmakta. Hem Suriye'de, Irak'ta, Amerika'da dahil, İngiltere'de dahil birçok teröristi tespit edip Türkiye'ye getirip adalete teslim etmekte. Mossad'a nefes aldırmıyoruz çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı, Polis Teşkilatı, Jandarma İstihbarat ve Türk Silahlı Kuvvetleri İstihbarat Ağı aynı anda ortak hareket ederek, bilgi paylaşımını yaparak 15 Temmuz öncesi maalesef farklı bilgi akışları vardı, farklı noktalara giderdi ama artık şimdi her şeyin millileştiği bir alanda milli silahın, milli İHA ve SİHA'nın olduğu yerde artık milli istihbaratçılarımız da var. Sadece Milli İstihbarat Teşkilatı unsurları değil, aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri ve Polis Teşkilatı'ndaki kardeşlerimiz de bu alanda tecrübe ve devletin bekası, devleti aliyenin varlığı için canla başla çalışmakta. Mossad'ın özellikle son dönemde faaliyetlerin artma sebepleri bir tanesi de Filistin'de yapmış olduğu soykırımı, Türkiye'nin göstermiş olduğu tepkisel nedenler. Yani bugün bakıldığı zaman yaklaşık 27 Ekim'den beri adeta bir soykırım gerçekleştirmekte. Ne kadar resmi rakamlar 26 bin gibi gösterilmiş olsa da şunu net bir şekilde sahadan bilen biri ve kısa bir süre önce de o bölgede olan biri olarak söylüyorum. Bu sayı iki katıyla çarpılmalı çünkü birçok kayıp insan var, birçok insanın halen kimliğine ulaşılmadı, yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Bunlar da üstüne koyduğu zaman bugün 50 binden fazla insan kayıp ya da ölmüş. Ve bunu Türkiye halkıyla da yöneticileriyle de siyasi ve aynı zamanda bürokrasi olarak da gerekli olan bütün tepkilerini hem sahada hem masada göstermeye çalışıyor.
Hı hı.
Mossad da son dönemde özellikle kendine göre biliyorsunuz bir dönem Türkiye'de Hamas örgütünün unsurlarının olduğunu ve Türkiye'de onları etkisiz hale getireceğiz şeklinde cümleleri kullanmış. Başta Netanyahu ve ilgili Mossad Başkanı ve Dışişleri Bakanlıkları.
Tabii.
Türkiye'de başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Dışişleri Bakanımız bu konuda sert bir şekilde.
Cevabı ağır olur demişti. Tabii. Sakın kalkışmayın demişti.
Evet, eğer öyle bir girişimimiz olursa Türkiye başka bir ülkeye benzemez, gereğini misliyle cevabını verir şeklinde de aslında net bir şekilde, yani öyle aba altına sopa göstermek değil, birebir bir fiil dile getirmişti. Mossad'ın son dönemdeki faaliyetleri ne kadar kendince Mossad'ın bünyesinde çalışan ya da onlara bilgi akışı sağlayan insanların hedefinde bilgi belge paylaşımı olmuş olsa da evet onlar İran'a yapmış olduğu gibi, Irak'ta yapmış oldukları gibi, Lübnan'da, Beyrut'ta yapmış oldukları benzeri olayları bahane ederek işte burada Hamas'ın unsurları var, Hizbullah'ın unsurları var. Bunlar İsrail için tehdit oluşturuyor. Biz bunları etkisiz hale getireceğiz ama Türkiye buna müsaade etmedi, etmeyecek de.
Hı hı.
Bu bizim için kendi ülkemizde böyle bir şeye bugüne kadar müsaade etmedik, ettirmeyiz de. Bu konuda da güvenlik birimlerimiz, polis teşkilatı, Milli İstihbarat Teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri bu konuda hem tecrübeli hem de bu konuda dirayetli ve asla ve asla bu tür oluşumlara izin vermeyecek. Şunu net bir şekilde biliyorum. Özellikle son dönemde biliyorsunuz güvenlik firmaları has safhada. Bu güvenlik firmaların içindeki insanları çok iyi, bunlara belge verirken, bunlarla ilgili oluşumlar yaparken internete girdiğiniz zaman işte yakın takip ajanları mı görürsünüz? İşte eşini takip ettiren
Hı hı.
insanları mı görürsünüz ve bunlar internet ortamında da paylaşılıyor. İşte şu ajanlık görevini yapıyoruz, şunları yapıyoruz, işte güvenlik kameralı sistemlerini kuruyoruz ve bu sistemlerde yakın takip yapıyoruz şeklinde birçok paylaşımlar var. Eminim devletimizin ilgili siber güvenlik alanları bu konuda tedbir alıyordur ama biraz daha hassas davranmalı. Bu tür özellikle siber güvenlik alanında, istihbarat alanında hizmet verdiğini beyan eden özellikle internet ağı üzerindeki kişileri çok yakın takip etmek lazım ve bu insanların her şeyi ele alınmalı. Bu insanlar kimdir, kime hizmet ediyor, geçmişi nedir? Ve üzülerek biraz önce de söyledim. Bu birimler içinde benim de mensubu olmuş olduğum Şanlı Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli olmuş ya da ayrılmış insanların da çokça olduğu bilinmekte. Emekli polislerin çokça olduğu da bilinmekte. Bu konuda çok çok dikkat etmek lazım. Bu bir vatan hainliğidir. Bu terörizmden yardım ve yataklıktır. Çünkü devletin bilgisini, devletin Türk vatandaşının şahsi dahi olsa özel müteşebbisin dahi bilgisini eğer yabancı menşeili bir istihbarat oluşumuna veriyorsanız bu vatan hainliğinden yargılanmalı ki o şekilde de olacaktır muhakkak. Bunlar asla ve asla taviz verilmemeli.
Hı hı.
Mossad yıllardır aslında bu yöntemlerle istihbarat toplamakta, Orta Doğu'da özellikle, ama Türkiye buna müsaade etmedi, etmeyecek de. Ama içeride hepimiz biliriz ki 85 milyon içinde de maalesef hain ve terörizmi destekleyen insanlar oluyor olmakta. Bu konuda da devletimiz gerekli olan bütün güvenlik tedbirlerini alıyor, almaya da devam edecek.
Tabii ülkemizin güvenliği her ülke olduğu için gibi bizim için de önemli. Şimdi bakıyoruz 9 şüpheliden 7'si yakalandı ama bunu şüphelilerin ikisinin daha önce tutuklandığı belirtiliyor şüphelilerden. Ya önemli bir ayrıntı değil mi bu da? Daha önce tutuklanıyor, sonra serbest mi bırakılıyor? Hani o konuyla ilgili bir ayrıntı var mı elimizde?
Ya ayrıntı yok. Ben de tabii haber kaynaklarında ve işte bu işle ilgilenen meslektaşlarımla öğrendiğim bilgi o yönde. Maalesef bu konuda taviz verilmemeli ve bunu bu ilgili de Adalet Bakanlığımızın gerekse katil kuralları ve kaideleri olarak hukuk çerçevesinde bunların cezaları verilmesi lazım. Bu bir vatan hainidir. Bunun başka bir şey yok. Bu sıradan bir olay değil. Bu kalkıp da bir dolandırıcılık, bir kara para aklamaktan öte bu bir terörizm faaliyetine yardım ve yataklıktır. Bu devletin yatak odasındaki bilgi tabiri caizse bu bilgiyi başka bir ülkeye satmaktır, bilgiyi aktarmaktır. Bunlar öyle basit tedbirlerle ya da öngörülerle bırakılmamalı. Bu insanların serbest muhakkak hukuki çerçevede incelenip serbest bırakılmıştır ama bu insanlar yine takip edilmelidir. Bu suça odaklanan, bugün devletin bilgisini satan her şeyi satan, bilgisini satan, vatanı satan demektir zaten. Bizim gözümüzde oldu. Çünkü biz askeriz. Bizim gözümüzde bunu yapan teröristten daha beter. Teröristin şeyi bellidir. Kişi ve kimliği bellidir. Düşmanınız olduğu bellidir. Ama içeriden birileri bunu yaptığı zaman bunun cezası kat be kat daha fazla olmalıdır ve caydırıcı olmalıdır. Bunlar bir daha bu tür şeylere yeltenmemeli. Bu konuda da hukukun devreye girmesi lazım. Adalet Bakanlığımızın da bu alanda gerekli olan gerekirse düzeltmeleri yapması lazım. Yoksa dediğiniz gibi bu 7 kişinin içinden iki tanesi daha önceden bu işlemi yapıp tekrar bu işlem yelteniyorsa demek ki bu kişi bu cezayı az görmüş ve cezanın caydırıcılığı olmadığını hissettiği için böyle bir girişimde bulunmuş. Eğer bu kişi 10 yıl, 20 yıl hapis yatsaydı ya da bununla ilgili daha ağır cezalar vermiş olsaydı, vatan hainliğiyle eşdeğer cezalar verilmiş olsaydı ki vatan hainliğidir bu, bununla ilgili bu işlemleri bir daha yapmayacaktı ve belki bugün bu bilgileri satmayacaktı, kodesli olacaktı. Onun için bununla ilgili de Adalet Bakanlığımızın gerekli olan düzeltmeleri yapacağını umuyoruz.
Evet, bir yanda Türkiye'ye yönelik üzerinden devam eden provokasyonları görüyoruz. Sayın Hocam, çok yakın bir zamanda değil mi?
Evet.
İstanbul'daki Santa Maria Kilisesi'nde gerçekleştirilen bir saldırı, cami saldırısı, imama saldırı çok fazla, özellikle son zamanlarda artarak devam ettiğini görüyoruz. Bundan sonra sizce ne söylenebilir? Önümüz yerel seçim, Amerika'nın hedefi nedir? Ne olur? Son cümlelerinizi de almış olayım.
Tabii ki aslında buradaki hedeflerin hepsi ülkeyi biliyorsun 31 Mart'ta bir genel seçim var.
Hı hı.
Bu genel seçimlerde de tabii siyasi partilerin aslında arenası. Ama artık Türkiye'de maalesef yapılan bir başkanlık seçimi bile artık uluslararası aktörleri ilgilendiren bir düzeye geldi. Çünkü bir yandan devlet, bir yandan da işte diğerleri şeklinde gitmekte bu uluslararası aktörler ve bugün yerel seçimlerde ülkenin birçok noktasını, birçok alanını ilgilendirmekte. Bununla ilgili de şu an yapılana bakıldığı zaman özellikle son dönemde biliyorsun Ramazan Hoca adlı bir kardeşimin İstanbul'da öldürülmesi, hemen akabinde yine aynı şekilde Bölgenin bilinen, edilen bir fabrikasında işte Gebze'de dün 7 kişinin rehin alınması, yine işte kilisedeki olayın, bunlar hepsi aslında planlı yapılan olaylar ve bunların hepsinin arkasında bir fiil, bunların arkasında bir güç var, bir aktör var ve ülkeyi 31 Mart öncesi kaosa sürüklemek, Türkiye'de huzursuz ve güvensiz bir ortamda seçime götürmek, seçime aslında yani insanın en hak ve özgürlüklerinden biri olan seçme ve seçilme hakkını nasıl sekteye uğratabiliriz çalışması planı yapılmakta ama bu konuda güvenlik birimlerimiz gerekli olan tedbirleri alıyor, almaya da gerekli çünkü önümüzdeki dönemlerde hep diyoruz büyük şehirlerimize çok dikkat etmek lazım. Özellikle Ankara, İzmir, İstanbul, Bursa gibi, Diyarbakır gibi, Urfa gibi yerlerde işte biliyorsunuz PKK terör örgütünün şu an yurt içinde bütün illeri başlarına yıkıldı ama Irak ve Suriye'de devam eden operasyonlarımızda bu terörist grupları Türkiye'de büyük şehirlerde canlı bomba buna benzer eylemler gerçekleştirmesi muhtemeldir.
Hı hı.
Bununla ilgili de muhakkak gerekli olan tedbirler alınması, bu tedbirlerin kat ve kat üstüne çıkmak lazım. Çünkü hep her seçim döneminde ülke kaosa götürmek istenmekte. Buna da bizim asla asla taviz vermememiz lazım.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Hocam. Yani dünkü Kocaeli'deki o fabrikada gerçekleştirilen saldırı işte işgalci İsrail'in saldırılarından dolayı diye açıklama yapmıştı zanlı. İlk yorum bu şekildeydi. Ama Ramazan Hoca dediğiniz gibi Diyarbakır'dan geliyor, İstanbul'da maalesef öldürülüyor. Çok da gündem oldu. Yani hepsinin zamanlaması bu provokasyonlarla birlikte çok şey anlatıyor dediniz. Daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Güvenlik güçlerimizin daha hassas bir şekilde istihbarat servislerinin de çalışması gerektiğinin altını çizmiş oldunuz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet doktor.